Dostumuzla beraber yaralanır kanarız. Her nefeste aşk ile yaratanı anarız. Erenler meydanına vahdet ile gir de gör. Kırk budaklı şamdanda kırkımız bir yanarız. Hacı Bektaş Veli'nin güzel sözleri. Yunus Emre ne güzel söylemiş. Gelin tanış olalım. Bu işi kolay kılalım. Sevelim, sevilelim. Bu dünya kimseye kalmaz. Evet, Avanos'a geldiniz. Daha doğrusu Nevşehir'e geldiniz. Avanos'a geldiniz. Buranın en güzel örneği, güzelliği çömlek yapmak. Burada gelen bütün turistler bu güzel manzarayı burada kendileri bizzat yapıyorlar. Bu heyecanı, bu adrenalini yaşıyorlar. Biz de tatilimizde bu güzel anımızı paylaşacağız. Sağ olsun kardeşimiz Tuğçe Hanım bize yardımcı olacak.
Ellerinizi ıslatın önce.
Önce ellerimizi, evet, şöyle. Evet.
Şimdi başlayalım.
Ne aradığını bilmez isen bulduğunda onu tanıyamazsın. Şimdi biz ne yapıyoruz? Ne yapmak istiyoruz? Önce onu bilmemiz gerekiyor, değil mi? Şimdi ben bir çömlek gibi bir şey yapmak istiyorum. Önce
Ayaklarınızı geriye atın biraz.
tamam.
Önce delik açın ortadan.
Tamam.
Delik var ortadan. Islatın tekrar ellerinizle.
Tamam.
Yanlardan bir tık daraltın.
Bir şey mi yapıyoruz yukarı doğru?
Vazo yapıyoruz, evet.
Ha, vazo mu şeklinde.
Daraltın. Hayır hayır.
Oh.
Şuradan bir tık daraltın. Islatın elinizi tekrar. Parmağınızı içe sokmanıza gerek yok. Ellerinizi ıslatabilirsiniz. Şimdi izin vermeye çalışın.
Tamam.
Gayet güzel. Islatın elinizi.
Oo, ilk defa yapıyorum.
Orayı hiç tutmayın. Ben biraz toparlayayım. Islatın tekrar elinizi.
Tamam. Oo, siz daha güzel yapıyorsunuz.
Şuradan <laughs> birazcık daraltın.
<laughs> Tamam.
Yani boğazlayın orayı.
Oh. Tamam.
Biraz daha sıkın. Tamam, yeterli. Çekin ellerinizi. Şuradan tutup kendinize doğru alın. Burada yapacaksınız yani delik.
Ha, hafiften böyle.
Hı hı.
Ha, parmağımla tamam.
Evet. Şöyle. Şimdi yapabilirim.
Tamam.
Şöyle yukarıya doğru.
Bu şekilde.
Ortayı bırakın. Evet. Bir de ortadan. Tamam.
Evet, muhteşem oldu.
Tutmayla alttan tutup sürükleyerek çekin.
Şöyle mi?
Aynen. Yavaş yavaş. Şimdi kaldırıp alabilirsiniz.
Önce elimizi yıkıyoruz değil mi?
Yıkamanıza gerek yok. Direkt kaldırıp alın, yapışmasın tekrar. Alabilirsiniz.
Evet, gördüğünüz gibi 5 dakikada yaptığımız çömlek. Muhteşem bir çömlek. Herhalde içine büyük bir ihtimalle şeker koyacağız. <laughs>